Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler, siz?
Sağ olun, bizdeyiz. Güzel bir açılış, mükemmel bir açılış.
Evet.
Neler söylemek isterseniz size söz verelim öncelikle.
Valla heyecanlıyım. Ee, uzun süredir aklımda olan ama e, çok ertelediğim bir işti aslında bu. Hayat koşturması, esas kendi mesleğim vardı. Ee, ama kısa bir süre önce bir fırsat çıktı önüme ve değerlendirmek istedim. Şu an hızlı bir şekilde açtık. Ee, umarım çok güzel olacak.
Biz de merakla bekliyoruz. Efendim siz de güzelliğinizi buraya mı borçlusunuz yoksa neler yapıyorsunuz? <laughs> Daha yeni açtık.
Alın ki doğal.
Yaso'nun birazcık taktikleri olabilir.
Ee, ikinci şube falan değil, ilk şubeyiz değil mi? Ha tamamdır.
İlk ilk. İlk şube, evet.
Hı hı.
Ben de e, Midyat'la birlikte olduğum süreçte aynı heyecanı onunla birlikte yaşadım. Aslında o çok uzun süre sonra diyor ama öyle olmadı. Üç ay önce, iki ay önce
Evet.
Hı hı.
bize bunun tohumlarını, hayallerini anlattı ve buradayız bugün.
Hı hı.
Hayırlı olsun. Çok mutluyum arkadaşım için. Umarım güzel olur.
Siz nasıl dikkat ediyorsunuz efendim şimdi cilt güzelliğinize ya da işte saçlarınıza vesaire?
Cilt güzelliği <laughs> şu an dikkat edemiyorum ama Midyat, İstanbul, Mardin arasında gelirken artık Yaso bizim yerimize dikkat edecek. Biraz cildimiz bozuldu hepimizin.
Hı hı.
Genel doğal dikkat etmeye çalışıyorum temizliğine, güneş koruyucusuna. Herkesin yaptığı şeyler aslında.
U- Uzak şehirde çok fazla izleniyor ve izlenme rekorları kırıyor. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili?
Vallahi çok mutluyuz. Ee, giderken acaba nasıl olacak, beğenilecek mi kaygıları ister istemez her iş için varken bizim de vardı ama beklediğimizin üstünde oldu. Hepimiz çok mutluyuz o yüzden. Ee, şimdi dinleniyoruz, sonra koşa koşa gideceğiz yine. Çok mutluyuz.
Te- Tekrar önümüzdeki sezonda izleyicilerin karşısında olacak. Nasıl geçti çekimler sizler için bu sezon?
Çekimler çok güzeldi. Ekiple ilk kaynaştığımız, ilk sezon kaynaşma da oluyor, Mardin'i tanımak da oluyor. Hepsi bir aradaydı. O yüzden heyecanlıydı. Çok şükür çok güzel bir kimya yakaladık. O yüzden hala birbirimizi özlüyoruz. İkinci sezon için de heyecanlanıyoruz.
En çok kimlerle anlaşıyordunuz sette? En çok kimle vakit geçiriyordunuz?
Yani hepsiyle çok iyi anlaşıyorum ama Sinem, <laughs> Sinem'i söyleyebilirim.
Tatlı geçmiş. E, set kazaları yaşandı mı hiç?
Evet.
Nazarlardan saklasın ama.
Yani set kazaları benim hatırladığım yaşanmadı. Şu an aklıma gelmedi.
Hı, şeyi de soralım o zaman efendim. Son dönemde işte görüntülerde çıktı. Burak Deniz'le birlikte bir bungalovda ufak bir tatil geçirildi.
Hı hı. Evet. Hı hı, evet.
Detayları sizden öğrenebilir miyiz?
Yani Burak Deniz'le ikimizin çıktığı bir tatil değildi zaten. Menajerimiz Gökçe de oradaydı. Altı kişilik bir tatile çıktık. Daha da görürsünüz. Aynı menajerlikteyiz. İlk defa birbirimizin hayatına yeni girmedik. Birlikte iş yaptık, arkadaşız.
Hı?
Daha görürsünüz o yüzden.
Efendim?
İlişki yok, aşk yok.
Ha, onu soracaktık biz de. Sadece yakın arkadaşlık, dostluk var. Aynı menajerlik firmasından olmanızdan kaynaklı.
Evet, aynen. Evet, birbirimizin hayatındayız. Dediğim gibi ortak menajerimiz ortak, görüşüyoruz. Aile gibiyiz, iyi bir ekibiz.
Sizin hayatınızda birisi var mı?
Şu an yok. <laughs>
Ama olmayacağı anlamına da gelmiyor. Öyle değil.
E tabii ki gelmiyor, kısmet.
Aynı sektörden olsa problem olur mu sizin için?
Aynı sektörden yani o kısmet bu işler yani.
Hı, Biz, ne, biz de merakla bekliyoruz o zaman magazin ailesi olarak. O zaman gerekli <laughs> gerekli cevapları aldık.
<laughs> İnşallah, teşekkürler.
Bir aşk yok demek ki aranızda.
Hı hı. Yok, evet.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.